Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Age of Mythology'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Odysseus'u domuz lanetinden kurtarmıştık ve eve yollamıştık. Ardından da Garganensis'in peşine düşmüştük. Hazırsanız başlayalım.
At least Gargarensis has made his path clear.
This is the pass we seek. Beyond is Midgard.
I hope it is warmer in Midgard.
The North is full of tangled things, and text and aching eyes, and dead is all the innocence of anger and surprise.
Buraya düştük herhalde. Çığ geldi. Burası Midgard yoluymuş.
The avalanche has scattered our men.
Gargarensis giderken yolu hep yıka yıka gitmiş.
Our first task is to reunite our forces. We will need all the help we can muster to get through this pass alive.
Demin de geldi bize özlü sözler söyleyip gitti.
Hver er þar?
This pass is full of wolves. We must be careful. They mostly come out at night.
Adamlarımız hep dağılmış çığdan dolayı. Bu arada yorumlarda bir arkadaş Türkçe yama konusunda konuştu.
Hver er þar? Samþykkt. Satt. Tilbúin. Samþykkt.
Yani arkadaşlar oyunu
Satt. Satt.
Hver er þar? Satt.
Türkçe yapamıyorum maalesef.
Ég vil. Já.
Çünkü elimdeki yama kaliteli değil.
Tilbúin.
Şu demin gördüğünüz sinematiklerdeki alttaki yazılar bozuluyor maalesef.
Satt. Samþykkt.
Bir de oyun eski bir oyun olduğu için Türkçe yaması ondan başka da hani yama yok.
Hver er þar? Samþykkt. Samþykkt.
Yapabileceğim bir şey yok o yüzden maalesef.
Hver er þar? Já. Satt. Já. Ég vil.
Hani ve çoğunuzun da belli bir düzeyde İngilizce bildiğini düşünüyorum.
Hver er já?
Umarım biliyorsunuzdur yani. Bilmiyorsanız da zaten
Já.
sinematik bitince genel olarak neyi kastettiklerini özetle söylüyorum.
Samþykkt. Já. Samþykkt.
Demin de söyledim yani.
Ég vil.
<clears throat> Adam çağ atladı. Görevimiz neymiş? Settlement kur demiş adam, bir şey dememiş.
Skipan.
Tamamdır.
Já. Já. Satt. Skipan.
Yolda da pusuya düşüp duruyoruz.
Samþykkt.
<laughs> Şurada da settlement var. Onu da alırız ileride belki. Kurtlar saldırıyor.
Já.
<clears throat>
Gereg.
Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Satt.
Bu bölüm biraz uzun sürecek herhalde.
Tilbúin.
<laughs> Bizler gelin bakalım.
Hver er þar? Samþykkt. Satt. Timbursveinn.
Skipan. Skipan.
Sen altında iyisin değil mi? Evet. Keşke yakında olsaydı. Bura biraz uzak kalıyor ya.
Grjótsveinn. Tilbúinn.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Já.
Gideceğiz.
Hver er þar?
Ne diyor?
Grjótsveinn.
3 tane tapınağını yok edeceğiz.
Temples like this one are the source of the beasts in this pass.
Tamam abi. Evet, bu bölüm biraz uzun sürecek.
We must destroy them all.
Hver er þar?
Bir de ilk çağda başlamışız ya. O biraz sıkıntı.
Tilbúin. Já. Skipan.
Direkt fırladım o zaman.
Ég vil. Já.
Biriniz de gelsin.
Ég vil.
Tapınak diksin.
Skipan. Ég vil. Já.
Já.
Grjótsveinn.
Satt.
Tarla falan da kurarız.
Hver er þar?
Geyikler de var gerçi de.
Tilbúinn. Ég vil. Veiðimaður.
Neyse sen de ete git
Hver er þar?
Já.
bari.
Veiðimaður.
Tapınağı hazırladık. Şimdi yani Healing Spring işe yarıyor ama geçtiğimizde de şimdi ormanlar var mı? Yani çok da yok. Biz o zaman buradan yardıralım ya.
Já. Veiðimaður.
Sen de şunu al. Şimdi azıcık bekleyeceğiz.
Hver er þar?
Yapacak bir şey yok.
Veiðimaður.
Tilbúin.
Bir taraftan da şu kapıya mı gitsek acaba?
Samþykkt.
Já.
Ya da kuşatma silahlarını mı beklesek?
Veiðimaður.
Şu an emin olamadım.
Hver er þar?
Evde inşa edelim.
Já. Ég vil. Samþykkt.
Tilbúinn.
Lazım oluyor ileride.
Samþykkt.
Buralarda kesin bunun askeri de vardır. Bir de bunun kapısı şurada herhalde. Bakalım mı? Bir yeriniz gitsin.
In a Jerek.
Skipan. Já.
Şuraya. Az keşfedelim etrafı.
Ég vil.
Ona göre hareket ederiz.
Skipan. Satt.
Bakalım. Evet, çağ atladık. Daha fazla et lazım.
Já. Ég vil.
Ne var? Direkt askerler gelmiş, evet.
Já. Atrás.
Onlar alır herhalde diye düşünüyorum. Biraz sayıları
Já.
üstün konumda ama evet aldık.
Tilbúin.
İyi, duvarı kıralım bari gelmişken.
Atrás. Já. Skipan. Atrás.
Bunlar burada dursun.
Gereg.
Biz kahramanları da getirelim.
Active.
Biraz daha köylü.
What manner of beasts are these?
Hver er þar?
O ne canım?
Einherjar, the souls of the greatest warriors, we are doomed.
Einherjar. <laughs> Almanca'ya benziyor.
Tilbúin. Atrás.
Neyse bakalım.
Hver er þar?
Ha sen tarla yapabiliyorsun. Yap bakalım.
Ég vil.
Skipan?
Sen de yap.
Satt.
Güzel.
Hver er þar? Vil.
Ne kadar erken yıkarsak o kadar az yaratık basar bunlar.
Já. Samþykkt.
Daha kolaylaşır işimiz.
Ég vil. Ég vil. Já.
Da burada da çok varmış ya.
Já. Já.
O adamın kalesi var.
Satt. Satt.
Kuşatma silahı zorunlu oldu.
Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Atrás.
Şunu ayaküstü alalım da. Kahramanlarımız var. Bonus saldırıya sahip canavarlara karşı.
Skipan.
Baksana direkt eriyor yani. Adamın 275 canı falan var ama.
Skipan.
Erittik yani.
Skipan. Satt. Ég vil.
De buradan daha fazla çıkartacak. O yüzden hiç o topa girmeyelim.
Ég vil. Já. Samþykkt.
Direkt kuşatma silahlarını bekleyeceğiz. <clears throat>
Já?
Siz niye bekliyorsunuz ya?
Hver er þar? Satt. Hver er þar?
Gel bakalım.
Ég vil.
Heh. Frost. Frost daha iyi ya. Direkt dondurmuşken işi halleder gideriz yani.
Tilbúinn. Veiðimaður. Tilbúinn.
Şunu da koyalım da bir yere. Bizim elemanları iyileşsin, canları azaldı.
Já. Já.
Neymiş? Of Sarks more resistance to high attacks. Yapalım, zaten altınımız bol. <clears throat> Şurayı da çağ atlayınca belki alırız. Da aslında çok ihtiyacımız da olacak mı sanmıyorum. Çünkü zaten kaynaklarımız az. Hani 10 tane ev dikip de onu da dolduracak durumda olacağımız, olabileceğimizi sanmıyorum.
Já.
Şimdilik direkt fort dikeceğiz.
De dikemiyoruz. Evet. Odunumuz yok. Hemen köylü basalım.
Já.
Şunlardan da evet.
Hver er þar?
Şunu yapmayı unuttuk. Bunu da yapalım. Bu neymiş? Bu iş yapar. Çiftçilerin daha hızlı çalışmasını sağlıyormuş.
Skipan. Timbursveinn.
Hver er þar? Timbursveinn.
Gel bakalım sen de.
Já.
Buna gerek yok şimdilik. Biz elimizdekilerle yetinelim.
Hver er þar? Timbursveinn.
Sen de git bakalım. Şimdiden 10 dakika olmuş ve <laughs> bölüm harbi uzun olacak
Skip. Já.
Tilbúinn.
gibi duruyor. Bakalım.
Timbursveinn.
Tilbúinn. Timbursveinn.
Skipan. Satt.
20-30 dakikayı geçmesin de kafi. Ha, bu altın istiyormuş. Güzel aslında, kullanılır. Tamam.
Tilbúinn. Timbursveinn.
Bundan basalım ve bizimkiler artık kale dikebiliyor.
Hver er þar?
Hemen
Samþykkt.
yapın abi.
Samþykkt. Skipan.
Já.
Nordiklerde askerler inşaatçı.
Timbursveinn.
Köylerin tek olayı toplamak. O yüzden biraz da seviyorum Nordikleri. <laughs> Bakalım. Saldırısını ve canını arttırıyormuş. Yapalım. Bu da yine aynı. Trolleri yapıyormuş. Buradan Portable Ram. O bizim eleman işte. Bayağı fazla vuruyor binalara. İki tane yapalım.
Hver er þar?
Evet. Bunlar duruyorlar.
Hver er þar?
Gelin bakalım.
Timbursveinn.
<clears throat>
Já.
Saldırı yedik.
Atrás.
Skipan.
Sen gitme, dur.
Skipan.
Ha. Tamam.
Tilbúinn.
Öteki de çıksın. Hatta 3 tane yapsak mı? Daha hızlı bina yıkarlar. Daha işimize gelir.
Já.
Bu arada Longhouse yapmayı unutmuşuz.
Samþykkt.
Ya bildiğin kışla yani.
Dondurdu adamı. <laughs> Çok iyi ya. Tamam, sizler de gelin bakalım.
Skip. Já.
Şunu da basayım.
Já.
Neyini arttırıyordu? Hız. Neyse, yavaşlar zaten, fena olmaz.
Tilbúinn. Já.
Şunu da basalım.
Tilbúinn.
Heh.
Já.
Basılırken biz de saldıralım bakalım.
Skipan. Samþykkt. Skipan. Til orrustuslags.
Direkt binaya odaklanacağım. Gerçi evet, şunları diyecektim.
Atrás. Skipan. Já. Já. Tilbúinn.
Sizler binaya dalın abi. Geri kalanınız bunlarla uğraşsın. Evet, çabucak temizledik binayı.
Tilbúinn. Bægið fram.
Çok iyi. Bunlar nereye kaçıyorlar ya?
Tilbúinn. Já.
Bunu anlamadım. Neyse, kaleyi de yıktık. Temples destroyed 1-3 diyor.
Skipan.
Hemen dönelim, saldırı yedik herhalde.
Já.
<laughs> Bir tane dev gelmiş. Tamam, sorun değil. Geri kalan boştaki köylüler,
Hver er þar? Timbursveit.
siz buraya gideceksiniz.
Já. Ég vil.
Odun orada var.
Skipan. Timbursveit.
Gidiverin gari. Sen de dondur abi onu, çok güzel. Tokatlayın abi adamı. Biriniz de şunu tamir etsin de yıkmasın.
Tilbúinn. Samþykkt.
Hatta hepiniz tamir edin.
Ég vil.
Já.
Sen orada duruyorsun. Yanına git bari. Şunları da açalım da. Daha hızlı üretilsinler. Şundan bir tane daha basacağım. Bir de iki tane hersir basalım. Tamam, bunu yaptık. Bu alt kısmı temizledik zaten. Şimdi yeşillere. Yeşil tapınağa dalacağız.
Hver er þar?
Sen gel ya da gelme. Tarla yap buraya.
Samþykkt.
Ne oluyor? Alttan saldırı yedik bu sefer.
Skipan. Til orrustuslags.
Alttan nasıl geldiler?
Hver er þar?
Kırmızı Loki bu. Tamam.
Skipan. Atrás.
Neyse direkt yeşile gidelim de. Oyalanmadan.
Skipan. Hver er þar?
Yoksa bunlar saldıra saldıra bizi oyalayacaklar. Bundan yapsam mı ya? Bunun hasarı daha fazla. Dev yapacağım. Buna gerek yokmuş.
Tilbúin. Ég vil.
Tamam, saldırabiliriz.
Ég vil.
Bu da zaten çıkacak şimdi. Güzel.
Skipan. Hver er þar? Já.
Hemen saldıralım.
Til orrustuslag.
Altınımız azaldı.
Skipan.
Şunu hemen yapsam da saldırı bonusu alsak. Heh. Çok güzel. İyi, bayağı vuruyoruz.
Tilbúin. Samþykkt. Atrás.
Skipan. Ég vil.
Sizler çok bir şey yapmayın da.
Já. Ég vil.
Orada bayağı dev var.
Samþykkt. Ég vil.
Hver er þar?
Dev de öldü zaten.
Hver er þar?
Tamam, hemen gidelim.
Samþykkt. Samþykkt.
Já. Já.
Hver er þar? Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag.
Ia
Sizler bunlara saldırın kahramanlar.
Skipan. Orrustuslag. Skipan. Rás.
Tamam, bitti. Burayı da temizledik. Gayet hızlı ilerliyoruz. Çok güzel.
Skipan. Til orrustuslag.
Hemen şurayı yıkıp buradan direkt karşıya geçeceğim. Kırmızı tapınağı. Saldırı yiyeceğiz gibi hissettim ama pek sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Gerçi şunu da basalım.
Skipan.
Basmışken bunu da basalım o zaman.
Já. Já. Já.
Tamamdır. İlerleyelim.
Satt. Samþykkt.
Já.
İyi.
Tilbúin. Samþykkt.
Koçbaşılarımız hayatta.
Satt. Samþykkt.
Já. Ég vil.
Hızlıca ilerliyorum.
Já.
Kurt sürüsü geldi.
Skipan.
Direkt eritiriz onu. Çok bir şey değil zaten. Olayları yok. Sen git abi önden.
Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil.
Gel gel. Askerler de çıkıyor.
Satt.
Tek tük. Onları zaten savunmada kullanacağım. Çok bir olaylar olmayacak.
Satt. Ég vil.
Burada duvar yok mu? Varmış. Heh.
Samþykkt. Samþykkt. Já.
Tamamdır. Hemen alalım orayı. Adamın burada armorisi varmış. Bizim diğer geride kalan asker nerede ya? Bu kadar az mıydık bizim sayımız?
Já. Til orrustuslag.
Bir an şurada çok az geldi sayı olarak.
Tilbúin.
Arkada öldüler herhalde. Burada geride bıraktığım bir şey var mı? Yok. Tamam.
Já.
O zaman devam.
Samþykkt. Satt. Ég vil.
Adam burada köyü varmış.
Já. Atrás.
Market herhalde değil mi? Aynen.
Tilbúin. Já.
Skipan. Já.
Sizler buraya gideceksiniz.
Skipan.
Hemen alalım.
Já. Já. Atrás.
Şöyle donduracağım.
Tilbúin.
Skipan. Já.
Gelmişken şuraya da alalım.
Hver er þar?
Evet, biraz daha fazla askere gelsek fena olmazmış gerçi ama
Tilbúinn.
neyse, şu an iyiyiz ya.
Tilbúinn.
Bunlar tanklıyor tüm hasarı.
Tilbúinn. Já.
İşimize geldi. Yalnız Frost bayağı uzun sürdü ha. Ben bu kadar uzun sürdüğünü hatırlamıyorum, unutmuşum. Güzel, temizledik. O zaman
Skipan. Samþykkt. Til orrustuslag.
koçbaşlarımız hemen gelsin.
Skipan. Satt.
Hatta sizler de gelin. Direkt görevi bitirelim.
Atrás.
21 dakika olmuş. Gerçi video başında da biraz oyalandık. 22 dakikada falan herhalde şu an. İyi, umduğumdan hızlı bitti. Eğer burayı temizleyince bitiyorsa tabii.
Já.
Tilbúin. Hver er þar?
Ve bitti mi? Evet. Güzel. Bu bölümde böyle bitti. Garganas'ın karakollarını yok ettik. Bakalım ne olacak şimdi.
We'll have to find another way through.
Geçit kapalı.
We are being watched.
Where?
Midgard yolu. Ha, iki tane cüce.
Wait here.
<laughs> Evet. Buradan da Dwarven Forge'a geçecekmişiz. Midgard'a giderken. Yolumuz saptı. Chiron suggests he heroes pass through the Dwarven mines. Cücelerin madenlerine girecekmişiz. Oradaki devleri temizleyecekmişiz. Orayı özgürleştirecekmişiz. Chiron bunu yapalım demiş. Bakalım bir sonraki bölümde ne olacak? Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.